Kullanmıyorum da kadına kullan. O zaten caiz değildir ki. Eğer sen Müslümansan, seni İslam bağlıyorsa, seni Resulullah Efendimiz Hazretleri bağlıyorsa, senin kadına oy kullanman zaten caiz değildir. Zaten caiz değildir. Ondan sonra yok ben öbürüne kullanıyorum. O da kafiri savunuyor zaten. O da kafiri savunuyor zaten. Ayasofya açıldığında memnun olmadı. Taksim'e cami açıldığında memnun olmadı. Çamlıca'ya cami yapıldığında memnun olmadı. Anla ki Müslüman değil, sadece Müslüman gibi gözüküyor. Onu da tercih edemezsin. Öyle bir hakkın yok. Baktığın zaman hep Ermeni kulübü, kulübü şu anda. Ülkemizde yaşayan adı senin benim adımda olan bir Ermeni kulübü şu an orası. Ermeni locası şu an orası. Ve memleketi Ermenilere teslim etmek istiyorsunuz. Akıllı olun, aklınızı başınıza toplayın. Ey Müslümanlar, Allah söylüyor, ben söylemiyorum Celle Celaluhu. Allah'ımız buyuruyor ki Celle Celaluhu, sakın dost edinmeyin o kimseleri ki size gelen hakkı ve hakikati inkar edenleri. Dost edinmeyin. Ya aklınızı başınıza toplayın ya. Ne olur ya. Ne olur Allah için şu Müslümanlar bir kenetlenemedi ya. Ya bir kenetlenemedi ya. Ya %99'u Müslüman diyoruz. Ya %70'imiz kenetlenebilsek, 80'imiz, 60'ımız kenetlenebilsek.